Cingöz. Mamanı yedin mi oğlum sen? Tekir. Ne oldu babacığım? Hadi. Balkona mamanızı koydum. Hadi. Mercan. Hadi babacığım. Hadi balkona. Mamanızı koydum babacığım. Gel. Hadi. Pis, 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 pis. Pis, pis. Aferin benim tekirime. Ne oldu? Ne oldu? Cingöz ne oldu babacığım? Annen gidecek mi? Bas bas. Bas bas gidecek mi kızım sen? Sen gidecek mi? Sen gitme saatin geldi mi kızım? Ha? Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Akşam geç kalma paspas. Kime diyorum? Paspas. Kızım. Akşam geç kalma, tamam mı? Paspas. Hadi bakalım. Cingöz hayır. Gir içeri. Gir babacığım.